Arkadakiler de hazır olursa, herkes hazır olursa başlayalım.
Evet, herkes hazır mı? Hazır mı? Alo. Tamam, tamam. Abi girdik kayda.
Evet, herkes hazırsa basın toplantımız başlayacak.
Canlıdayız. Tamam, okey. Başlıyoruz.
Kıymetli basın emekçileri.
Tamam, canlıdayız.
Evet değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim ilginize. yüz üç gün sonra seçim var. Yani yok ne zaman olacaktı, erkendi, geçti, yaza, bahara, marta bir şey kalmadı. yüz üç gün sonra. Dün Erdoğan'ın bir açıklaması var. Kronometreyi diyor sıfırladık iki bin on sekizde. Yani üçüncüye aday olmasıyla ilgili konuşuyor. Kronometreyi sıfırladık diyor. Bu doğru bir yaklaşım değil. Yani yeni bir devlet mi kurdun da kronometreyi sıfırladın? Türkiye Cumhuriyeti'ni yeniden mi kurdun? Ama sıfırladığın çok şey var biliyorum. Liyakatı sıfırladın. Liyakat diye bir şey yok Türkiye'de. Yazılıda doksan alan kırk alınıyor, mülakatta eleniyor. Hukuku sıfırladın. Adaleti sıfırladın. Sokakta bir Allah'ın kulu mahkemelere, yargıya güvenmiyor. Hazineyi sıfırladın. Eksi bakiye. Devletin itibarını yerle bir ettin. Devletin hiçbir kurumuna güven kalmadı. Ne Ö S Y M'ye güvenen var, ne TÜİK'e güvenen var, ne Merkez Bankası'na güvenen var. Gençlerin umudunu sıfırladın. Herkes yurt dışı hayali kuruyor. Eğitimi sıfırladın. Tarımı sıfırladın. Paraları sıfırladın. Bütün bunları sıfırladın doğru. Ama kronometreyi sıfırlama hakkı sana verilmez. Arka taraf bir durumsa, evet bunları sıfırladı. Yani kronometre sıfırlanmadı, maç bitmedi ama sen uzatmaları oynuyorsun. Seçimde sıfırlanacaksın, bunu hepimiz biliyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, şöyle bir bakalım. Sayın Bahçeli iki bin on dörtte seçilince Sayın Erdoğan, ya dedi bu Cumhurbaşkanı anayasaya uymuyor, bari anayasayı Cumhurbaşkanı'na uyduralım dedi. iki bin on yedi değişikliğiyle Anayasa Cumhurbaşkanı'na uyduruldu. Partili bir Cumhurbaşkanımız oldu artık. Hem parti başkanı hem Cumhurbaşkanı. Fakat iki bin on yedideki değişiklikte bir şey unutulmuş. Bakın iki bin yedide, iki bin yedide Sayın Abdullah Gül Cumhurbaşkanı seçildi. iki bin yedi. Ama iki bin on ikide on dokuz Ocak'ta bir değişiklik yapıldı. Aynen açık açık şu yazıldı. Cumhurbaşkanı yedi yıllığına seçilir ve bir kere seçilir. Altını kalın kalemle çizdiler. iki bin on yedideki değişiklikte çok net. Cumhurbaşkanı kendisi feshederse meclisi üçüncüye seçilemez. İkinciye seçilemez. Parlamentonun gitmesi lazım. E muhalefet buna ses çıkarmıyordu. Bu muhalefet zaten Erdoğan sevicidir. Eğer Erdoğan'ın illa aday olmasını istiyorlarsa sayıyı üç yüz altmışa tamamlamalılardır. Meclis seçime götürmelidir. Yoksa aday olamaz. E biz buna aday olamaz dersek mağdur olur. Bu, böyle siyaset olmaz. Mağdur olur, oyu artar, azalır, bilemem. O ayrı bir iş. Önemli olan anayasaya uymaktır. Herkesi uyarıyorum. Baştan da Y S K üyelerini de uyarıyorum. Bunun vebali vardır. Gün döner, hesap döner. Bunun hesabını verirsiniz. Anayasayı ihlal suçlamasıyla suçlanırsınız. Bunun vebali var. Bu şartlarda aday olamaz. Mümkün değil. Efendim biz bunu komisyon raporuna yazdık. Komisyon raporuna yazman, yönetmelik çıkarman, yasa çıkarman, genelge çıkarman işe yaramaz. Normlar hiyerarşisinde en üstte anayasa vardır. Anayasaya uygun mu değil mi? Anayasaya uygun değil. Yaptığınız işi düzgün yapmamışsınız. Zamanında eksik yapmışsınız. Anayasaya uymak hepimizin görevidir. Hepimizin sorumluluğudur. Bunun vebali var. Tekrar uyarıyorum. Ha, kimi uyarıyorum? Kimi uyarıyorum? Karşı tarafa bakıyorum. İktidar böyle anayasa tanımaz. Karşı tarafa bakıyorum. Devrim kanunlarını kaldıracağız diyenler var. Türklüğü yok edeceğiz diyenler var. En son Atatürk'e ve İsmet Paşa'ya faşist diyen C H P milletvekili var. Sonra utanmadan tweetini siliyor.
Ya düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Kıyamet alameti bunlar ya. Kıyamet alameti ya. Muharrem İnce C H P'den istifa etmiş. C H P milletvekili Atatürk'e ve İnönü'ye faşist diyor ya. Utanmadan bu adamı milletvekili yapıyorlar ya. Tekrar listeye koyarlarsa da şaşırmam. Atatürk'e faşist diyenler, kefere diyenler, Dersim katliamcısı diyenler, Mustafa Kemal diyenler, FETÖ'cüsü, P K K'lısı, Atatürk düşmanları ne kadar varsa hepsi dolmuşlar içeriye. Parsel parsel satın almışlar Atatürk'ün partisi. Yazıklar olsun yani. Yazıklar olsun. Hele o milletvekillerine size sesleniyorum, görev başındaki milletvekili size. doksan taneniz listeye giremeyeceksiniz. Bak yaz. Yazdım baştan. doksanınız listeye giremeyeceksiniz. Şimdi gıkınızı çıkarmıyorsunuz ya yeniden listeye girmek için. Sakın ha listeye konulmadığınız zaman konuşmayın. Ya şimdi konuşun ya da hep susun. Değerli arkadaşlar, onun için gençlerin umudunu sıfırlayan, paraları sıfırlayan, hazineyi sıfırlayan, liyakatı sıfırlayan, tarımı, eğitimi sıfırlayan, paraları sıfırlayan Erdoğan gitmeli ama bu altılı masada gelmemeli. Bunlarla da bir karanlığa sürüklenir Türkiye. Tarikatlara, eğitimlere verecekmiş. Türklüğü kaldıracakmış. Devrim yasalarını yok edecekmiş. Kafaya bakın ya. Sığınmacıları gönderemezsin diyor. Erdoğan'la da olmaz. Erdoğan'ın eskileriyle de olmaz. Türkiye'ye yepyeni bir umut lazım. Yeni bir söylem lazım. Yeni bir duruş lazım. Memleket Partisi ne sağdan ne soldan Atatürk'ün yolundan diyen bir parti. Memleket Partisi hazine yardımı olmayan, belediye yardımı olmayan, müteahhit yardımı olmayan, gönüllülerin kaynaklarıyla ayakta duran tertemiz, pırıl pırıl bir parti. İnşallah önümüzdeki seçim sürecinde çok daha yüksek oy oranlarına ulaşacağız diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa sorularınızı alayım. Buyurun.
Sayın Başkan, aday olacak mısınız Cumhurbaşkanlığına yoksa altılı masadan bir ismi mi destekleyeceksiniz?
Aday olacağız. Evet. E, Memleket Partisi'nin yakında üyelerinin önüne sandık koyacağız. Cumhurbaşkanı adayını üyeler seçecek. Ben de aday adaylarından biri olacağım. yüz bin imza ile aday olabiliyoruz biz tabii. Hem hazine yardımı almıyoruz hem de bir trilyona yakın, bir milyona yakın devlete para vereceğiz aday olmak için. Onlar da trilyonları yükletecekler. Buyurun.
Sayın İnce, Zafer Partisi ile ittifak kuracak mısınız?
Görüşüyoruz. Henüz netleşmiş bir şey yok. Görüşüyoruz.
Muharrem Bey, öncelikle Gebze'ye hoş geldiniz. Sizi burada görmekten çok büyük mutluluk duydum.
Ee, daha önceki açıklamalarınızda siz seçim eğer ikinci tura kalır da biz olmazsak eğer Millet İttifakı'nın İttifakı'nın adayını destekleriz demiştiniz. Şimdi sizi bayağı bir dolgun görüyoruz. Böyle bir durumda hala bu sözünüz geçer mi yoksa boykot gibi bir e, tavır alır mısınız?
Çocuğun hangi, kaç yaşında çocuğunuz?
Daha yeni evli.
Yeni evlisin. Peki hangi üniversiteye gitmesini istersin?
Herkes ister ki Boğaziçi, ODTÜ.
Yok yani karar verdin mi şimdi?
Evet.
İşte vermedin daha. Önce birinci tur, sonra ikinci tur. Önce birinci turu görelim, sonra bakarız.
Ben bir soru sorayım. Sayın Genel Başkan, hoş geldiniz şehrimize.
Buyurun.
Tabii siz ara sıra Altılı Masa'nın adayını açıklamamasını eleştiriyorsunuz ama olası bir ihtimal üzerine soruyorum. Dedi ki Altılı Masa, Muharrem Bey bizim adayımız ol. Böyle bir e, talebine cevap verirseniz onun...
Olmayacak duaya amin diyorsunuz. Ben olmayacak duaya amin demem.
Sayın Başkan, e,
Ben dört lirayken, dolar dört lirayken aday oldum. Erdoğan'ı salladım. O zamanlar kendine güvenmeyenler on dokuz lira olunca kendine güvenmeye başladı. Ben dört lirayken dolar Erdoğan'ı titrettim. O, şimdi olsa, o, o oranaklar bende olsa yüzde altmış beşle alırım seçim.
Sayın Başkan, e, öncelikle hoş geldiniz. E, tabloya göre İbre şu anda altılı masada Kılıçdaroğlu'ndan yana. Ama bir gerçek var ki içeride sıkıntı var gibi gözüküyor. E, Kılıçdaroğlu adayı gösterilirse tahminleriniz nasıl olur? Nasıl bir e,
Ben bilemiyorum. Altılı Masa'nın adayı kim olur hiç ilgilenmiyorum onunla.
On üçünde açıklanmış.
Ama kim olursa olsun. Ama bir an önce açıklasınlar. Bak ben çok geç açıklanmış birisi olarak söylüyorum. elli bir gün kala aday oldum. Yetmedi bana zaman. Onun için geç kalıyorlar. Yani on beş Haziran'ı beklemesinler. on beş Mayıs'ı beklemesinler. on dört Mayıs'tan önce açıklasınlar diyorum. Yani seçimden sonraya bırakmasınlar aday açıklamayı. <clears throat> Bir an önce açıklasınlar diyorum.
Başkan bırakırsa bu durumda zaten.
Sayın Başkan.
O C H P size oy verecek.
Anlayamadım.
Zaten öyle bir şey yaparsalar bu seçmenin oy vereceği aday sizsiniz zaten.
Yani ironi yapıyoruz canım.
Sizin işinize.
Sayın Başkan.
Göremiyorum.
Bu kendi partinizde kuracağınız sandıktan başka bir isim çıkarsa ne yapacaksınız?
Başım üstüne. Hemen genel başkanlığı da ona devredeceğim. Adayımız da olacak. Ben de mikrofonu alıp ona çalışacağım.
Kesin ve net.
Kesin ve net.
Tabii tabii tabii. Hiç net tabii ki.
Ben bir soru daha sorabilir miyim?
Tabii.
Şu an Millet İttifakı'nın bir açıklaması var. E, dokuz ana başlıkta iki bin madde üzerinde ortak politikalar mutabakat metni açıklanıyor.
Evet.
E, buna konuya bir değinir misiniz, değinmek ister misiniz?
Bugün açıklayacaklardı.
Evet, şu an açıklanıyor.
Ama ben daha okumadım.
Ne, ne var kaydedin?
Esasında yöntemi yani e, takdir edersiniz ki yüz üç gün kaldı seçimlere ama ortada kamuoyunun, vatandaşın bir aday beklentisi var.
Evet.
Ee, henüz bu e, deklar edilmemişken yani farklı bir metot uygulanıyor. İşte altı genel başkanın bir e, cumhurbaşkanı yönetmesinin gibi bir e,
Arkadaşlar, partili Cumhurbaşkanıdır Erdoğan. Partili Cumhurbaşkanı olmamalıdır. Cumhurbaşkanı partili olmamalıdır. Ben de seçilirsem Memleket Partisi'nden istifa edeceğim. Partili Cumhurbaşkanı olmaz. Doğru değil. Ama parti başkanının emrinde Cumhurbaşkanı da olmaz. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ya sizi aday yaptılar, elli artı bir aldınız, seçildiniz. Gültekin Uysal imza at, Kemal Kılıçdaroğlu imza at, Meral Akşener imza at, Cumhurbaşkanı görev yapsın. Ya böyle Cumhurbaşkanı olur mu? Sekreter mi bu? Bu olmaz. Partili Cumhurbaşkanı da olmaz, parti başkanının emrinde Cumhurbaşkanı da olmaz. Buyurun.
Sayın Muharrem İnce, e, biliyorsunuz geç, geçen seçimlerde yalnız bırakılmıştınız C H P tarafından. Sizin açıklamanız da yalnız bırakıldım açıklaması olmuştu. Peki e, Altılı Masa'nın açıklayacağı bir aday da aynı şekilde sizin bırakıldığınız gibi yalnız bırakılırsa desteğiniz nasıl olacak?
Ee, bence yalnız bırakmazlar. Hatırla bak o günleri. iki bin on sekizde İyi Parti, İyi Parti on beş C H P milletvekiline muhtaçtı o zaman. C H P on beş milletvekili verdi İYİ Parti'ye. Peki Meral Hanım'a sen aday olma, Muharrem İnce'yi destekle dediler mi? Demediler. Bak dikkatinizi çekerim. Muharrem İnce'ye destek ol, sana on beş milletvekili verdik, bizim oyumuz daha fazla demediler. Bugün kendileri için diyorlar. Anlatabildim mi? Ama hesapları gene yanlış. Bence hesapları yine yanlış. Yine yanlış hesap yapıyor. O günleri iyi düşünün bak. Yani Muharrem İnce'nin kazanmasını isteselerdi, Sayın Akşener'e sana destek olduk, sen de gel bizim Cumhurbaşkanı adayımızı destekle derlerdi. Değil mi? Çünkü Muharrem İnce'nin kazanmasını istemiyorlardı ki. Buyurun.
Sayın Başkanım, Levent Altun, öncelikle hoş geldiniz Gebze'ye. E, vatandaşları sürekli ziyaret ediyorsunuz. En çok şikayet ettikleri ya da dert yandıkları konular.
Hayat pahalılığı. Hiç herkes tek konu var. Kiralar ve hayat pahalılığı. Başka hiçbir konu yok. Yani önceden çok farklı konular gelirdi. Cumartesi günü Yozgat'taydım. Ondan önce Bolu'da, Düzce'deydim. İşte devamlı geziyorum ben Türkiye'yi. Devamlı sokaklardayım. Hayat pahalılığı, kiralar. Başka bütün konular unutulmuş.
Çok teşekkür ederim.
Bir soru daha sorayım.
Buyurun.
iki bin on sekizde geçmişe gittiniz ya, aday olduğunuz zaman Sayın Erdoğan'ı o zaman ziyaret etmiştiniz. O ziyaretinizde şöyle bir sohbet hep siyaset kulislerinde anlatıldı. Ya işte Kemal Bey sizi yakmak için gibisinden aday gösterdi. Siz de seçim sahasında görürüz gibi yine ona bir nükteli cevap vermişsiniz. Böyle bir olay doğru mu? Ve bugün e, aynı fikre geliyor musunuz sizi destekleme?
E, yıkandığım suda bir daha yıkanmam. Önümüze bakalım şimdi. Yani iki bin on sekizi geç geçeli çok oldu. Buyurun.
Sayın Başkanım, soru değil ama e, önceki dönemde süre yetmedi dediniz. E, bakıldığında yüz üç gün gibi bir süre var. E, Kocaeli'ye iki gün ayırıyorsunuz. Dolayısıyla Kocaeli özelinde, Kocaeli'ye özel bir ilgi mi bu? Bugün ve yarın Kocaeli gözüküyor.
E, ya Gebze, şimdi düşünün yani Gebze, Gebze il olsa büyük şehir olur yani. Bırak öyle il olmayı. Gebze il olsa büyük şehir olur. Onun için e sonra benim hemen komşum, memleketim. Yani biz geçmişte Yalova Kocaeli'nin bir kazası biliyorsunuz. O kadar komşuluk hakkımız var ya, olsun o kadar yani.
Sayın Genel Başkanım, siz daha önce yakın tarihte buraya yine bir program yaptınız. Tarihe not düşelim. Biz genelde kentimizde misafir ettiğimiz genel başkanlardan bu sözü alıyoruz. Yani olası bir iktidarınızda ve Cumhurbaşkanlığında e, Gebze seksen ikinci il unvanını verir misiniz?
E, bizim şu anda parlamentoda çoğunluğumuz yok ama hemen komşu ilin Yalova milletvekili Özcan Özel partimizin üyesidir, partimizin milletvekilidir.
Tarihe not düşmek istiyorum.
Yarın Gebze'nin il olması için bir kanun teklifi verecek. Yarın onu verecek. Takdir Genel Kurul'un milletvekillerinin. Buyurun.
Sayın İnce, Millet İttifakı tarafından adayımız kim olursa olsun kazanacağız tarzında söylemler var. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir seçim garanti seçim değildir. Erken zafer kutlaması insana hata yaptırır. Tavsiye etmem öyle konuşmalarını. Temkinli olsunlar. Buyurun.
Efendim biraz seçim beyannamenizden bahseder misiniz? Yani seçilirseniz neler düzelecek, neler yapacaksınız sizin özeliniz?
Yani önce yapmayacaklarımı anlatayım istersen. Yani bir rektör atamayacağım. Üniversitelere bırakacağım onu. İki, yüksek yargıç atamayacağım. Yargıçlara bırakacağım Anayasa Mahkemesi'ni ve diğerlerini. Üç, bütçe hakkını meclise geri vereceğim. Dört, TOKİ her son öğrenci yurda girene kadar sadece yurt yapacak. Gençlerden iletişim vergisi almayacağız. Gençlerin bilgisayarı, tableti, interneti ucuz olacak. Çobanların sigortasını devlet ödeyecek. Gençler yurt dışı vize kuyruklarında gezmeyecek.
Bütün bunları yapacağız. Seçim beyannamenizde yüz günde yüz iş diye yakında basının karşısında çıkıp açıklayacağız.
Sayın Genel Başkan, seçim güvenliği ile alakalı.
Evet arkadaşlar, seçim güvenliğiyle alakalı altılı masaya çağrıda bulunduk. Dedik ki bak, bütün partileri çağırın, iki yüz bin sandığı paylaşalım. Onlar diyor ki biz hallettik, hallediyoruz. Vallahi yalan billahi yalan. iki bin on sekizde de bana öyle söylemişlerdi. on iki bin sekiz yüz kırk üç sandığa gözlemci koymamışlar. Şu anda Ağrı'daki, Hakkari'deki, Erzurum'daki, Konya'daki, Şanlıurfa'daki sandık gözlemcilerinin listesini açıklasınlar o zaman. Açıklasın. Tekrar işbirliği çağrısı yapıyorum. Adaylık için işbirliği çağrısı yapmıyorum. Sandık için, sandık güvenliği için. Buyurun.
Sayın Genel Başkan hoş geldiniz. Ee, Yeniden Refah Partisi Fatih Bey hakkında düşünceniz nedir? Bir de yüz on iki çalışanlar hakkında ne yap?
Ben kişileri sülaleye damat seçmiyoruz ya. O hakkında düşüncelerin nedir? Öyle bir, öyle bir soru olmaz.
Yakın dönemde ittifak düşünüyor musunuz kendisiyle?
Öyle bir görüşmemiz de olmadı. Hakkında ne düşünüyorsunuz? Yanlış bir soru oldu yani.
Yanlış oldu başkanım. Bir de yüz on iki çalışanlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ba- başarılar diliyorum. Teşekkür ederim. Evet. Gazeteciler, tamam sen üç tane sordun arkadaş ya.
Aklına geldikçe soruyor.
Aklına geldikçe soruyor. Teşekkür ettim. Gazeteciler. Buyurun.
Hannibal Gazete İrfan Yormaz. Sayın Genel Başkan hoş geldiniz.
Sağ olun.
Ee, buradan sonraki programınızla Gebze Ticaret Odası'nı ziyaret edeceksiniz.
Evet.
Ee, Gebze Ticaret Odası'nın Başkanı Nail Çiler'le sizin çok ortak özellikleriniz var. Birincisi ikiniz de eğitimcisiniz, öğretmensiniz, insan eğiten insanlarsınız. İkincisi ikinizin de Atatürk'ün kırmızı çizgisi olduğunu bütün kamuoyu biliyor. Üçüncüsü de her ikiniz de yıllar boyunca merkez solda siyaset yaptınız. Nail Bey de iki bin iki yılında merkez sol bir partide milletvekili adayı olmuştu. Bu ziyaretinizde Sayın Nail Çiler'i partinize davet edecek misiniz?
Ben şimdi bir nezaket ziyaretine gidiyorum. Nezaketsizlik olur. Öyle bir gelirse çok mutlu olurum tabii ki ama e, böyle ziyarete gidip orada da gel bizim partimize demek nezaketsiz bir davranış olur. Doğru olmaz. Ya gelirse çok mutlu olurum ama bu herkesi bekliyorum ben partiye. Herkesi bekliyorum. Ben beklemediklerimi söyleyeyim. Atatürk düşmanlarını istemiyorum. İstemiyorum. Yurtlarda çocuklara tecavüz edilenlerin, onların oylarını istemiyorum. Ayrımcılık yapanların oylarını istemiyorum. Geri kalan herkesi istiyorum. Ben sizi de bekliyorum partiye. Ama hem evine gidip sana kapısını açan insana gel benim partime demek şık olmaz. Çok teşekkür ederim hepinize. Sağ olun.
Engin fotoğrafı al Engin.
Evet, al.
Engin al fotoğrafı.
Evet. Al.
Otobüse gideceğiz, evet evet.